İki saat ya Rabbim hadi.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Güzelmiş.
Güzeldi.
Yapacağım.
Ne yapıyorsun? Oyna oyna.
Hayır, iyi bak.
Biri bize ne yazmış gördün mü?
Yazsın. Herkes
Kocalarınızı aldatmaya mı gidiyorsunuz yazmış.
herkes kendisi gibi bilir. Her, millet demek ki onu yazan kişi yolculuğa çıktığında hep o iş için çıkıyor.
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Maymun sever misin?
Çok.
Ben hasta oluyorum, sesim gene gidiyor.
Hayatımız,
Az önce çirkin bebekler görmüştük. Nerede onlar?
sakın hasta olma.
Ha, bunlar. Korkunç bebek demiştin ya.
Hani böyle insanlar iki kat olup da tulum giyip oynuyorlar ya böyle dans ederek, onlara benziyor yüzü.
Ha, evet.
İstanbul'dan Tokat'a seyahat eden Tokat Seyahat'in yirmi numaralı biletli yolcusu aracınız hareket etmek üzeredir.
Tokatlı.
Aa bak bunlar nasıl?
İstanbul'dan Tokat'a seyahat eden Tokat Seyahat'in yirmi numaralı biletli yolcusu aracınız sizi beklemektedir. Tokat Seyahat'in yirmi numaralı biletli yolcusu yirmi bir
Bunlar el yapması galiba. El örmesi mi?
Evet, ne kadar güzel.
numaralı biletli yolcusu aracınız sizi beklemektedir. Tokat Seyahat'in yirmi bir numaralı biletli yolcusu aracınız sizi beklemektedir.
Güzel mi bunlar? Alsak mı?
Çok güzel. Şık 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 şık.
Kırmızılısı yok mu? Siyah hoşuma gitmedi.
Bak aa, yok. Onlar farklı.
Evet, onlar farklı.
Şöyle bir şey var.
Bakayım.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Siyahın üstüne de kırmızı güzel olur.
Evet. Çok asi oldun.
<laughs> Ama şu şeylerden olsa daha güzel olurdu bak bunlardan.
Evet, pullu pullu.
İstanbul'dan Amasya'ya olan Miss Amasya Tur Turizm'in sayın yolcuları.
Atam. Güzellik budur işte.
Evet. Otobüsteki yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Gel şöyle gidelim. Yöresel lezzetleri çekelim.
Teşekkür ederiz. Bu dinlenme tesislerine ben ilk defa geldim.
Öyle mi? Torununa mı alacaksın?
Bak şey de var. Yorganı, yatağı.
Örtüsü de var.
Bak bal şeyleri. Bal koyma koymak için.
Koyarız.
Şöyle şu tarafa bakalım mı?
Ön tarafı.
Şöyle. Burada el yapımı ahşap ürünler var. Aa, ekmekler. Çok güzel. Ben çok seviyorum bunları.
Ben de çok seviyorum ama yiyemem ki.
Bak şunlar da çok güzel.
Yiyemem maalesef. Senin gibi zayıf olsan ye.
Yiyelim mi?
A sen ye. Paranı.
Tarhana, tarhana. Evet, cevizli helva. En sevdiğim.
Bizim deniz nerede bu arada?
Burası normal market reyonu.
Burası küçük.
Ama buranın çarşısı çok küçükmüş. Gel şurada lokumları çekelim. Bak en sevdiğim şeker.
Ne?
En sevdiğim şeker.
Horozlu şeker.
Ee, horozlusu yok. Horozluyu çok seviyorum.
Var.
Var mı?
Bak.
Aa, çok güzel.
Ama eski tat yok ki bunlarda.
Evet.
Katran gibi yakıyor insanın ağzını.
Eyüp Sultan'dan çok seviyorum almayı.
Ben de Sultan'ım.
Pişmaniyeler, çikolatalar.
Yiyen pişman, yemeyen pişman.
Yiyen pişman, yemeyen pişman.
Orası sayacaksın değil mi abi? Tamam, burası değil mi? Buraya atıyorum sarmadan da orayı.
Bunlar çikolatalar. Çikolatalı kestane şekeri. Kestane şekeri. Çikolatalı incir.
Buyurun buyurun.
Hurma.
Kolonyaların üstüne yazmışlar kolonyayı sıkmayalım. <laughs>
Yapar insanlar yapar yani. Bizim insanlarımız her şeyi yapar. Uyarmakta haklı. En sevdiğim reyon. Çok seviyorum ben şunları.
Benim hiç sevmediğim reyon, hiç sevmiyorum.
Şu cevizli sucuk. Bayılıyorum ben buna. Çok güzel, çok lezzetli.
Dişlerime yapışıyor.
Harika bir şey. Benim dişlerime yapışmıyor. Sen yemeği bilmiyorsun. Konya sarması.
Sade çay diyormuş, ben de sade <laughs> seni çağırıyorlar zannettim.
Beni çağırıyor sandım. Benim adımı niye anons ediyorlar ki dedim.
Baston alalım mı?
Sayın yolcular lütfen dikkat.
Çıkalım mı?
Çıkalım.
İstanbul'dan Samsun, Bafra'ya seyahat eden Aydoğan Turizm Otobüs yolcuları mola süremiz sona ermiştir. İstanbul'dan Samsun, Bafra'ya seyahat eden Aydoğan Turizm Otobüs yolcuları mola süremiz sona ermiştir.
Takılıyorsun. Al.
Araçtaki yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Devam et. Bu alabalık yağlı masaj kremi. Çok etkili bir kremdir bu.
Hıçkırık tuttu beni.
Demişler ya. At kestanesi jeli kremi.
Hmm.
Demişler ya, kocalarınızı aldatmaya mı gidiyorsunuz? Ne terbiyesiz insanlar var şu hayatta.
Evet.
Şerefsiz insan dolu ortalık.
Aynen öyle. Hemen iki saniyede de yazmışlar. Gel bak çömleklere.
İşte onu yazan insan kendisi evden çıktığı her an o iş için çıktığı için herkesi öyle zannediyor.
Evet.
Çünkü kişi kendisi gibi bilirmiş. Herkesi. Masaj. Arkadaşlar bugün geldik, hiç dinlenmedik. Misafir vardı, misafirler gitti. Sonra işlerimiz vardı, eşyalarımızı yerleştirdik. Şimdi bu saatte biraz gezmeye çıkalım dedik. Hava çok serin ve çok güzel. Hiç terletmiyor. Mis gibi.
Aa, çekim mi yapıyorsun?
Evet.
Beni de çek. Merhaba.
Bu güzelliği almak lazım. Annemin, e, evindeyiz biz şu an. Aşağıya indik. Burası çok güzel, çok şirin, çok tatlı bir kasaba. Aradığın her şey var elinin altında. Köprüler. Şöyle köprünün altından akan su görebiliyor musunuz? Sesini duyun, böceklerin sesiyle birlikte. Dere geliyor dere, ya lelel ya lelel, kumunu sere sere ya lelellim. Al beni götür dere, ya lelel ya lele, yarın olduğu yere ya lelellim.
İntihar edeceğim. Duydun mu? İntihar edeceğim.
Vallahi ben atlamam seni kurtarmaya, ona göre.
Atacağım kendime. Şuraya basacağım.
Buradan düşmeyle bir şey olmaz. Çok yüksek değil.
Nasıl hiç olmaz? Yürü sen buradan atlarsın.
Bir dakika, kurbağaların sesini bak.
Beni korkma.
Hiç konuşma, kurbağaların sesini alacağım.
Arkadaşlar sesleri duyuyorsunuzdur umarım.
Kurbağa toplamaya gidelim. <laughs>
Seslere bak, çok güzel.
Kurbağa toplamaya gidelim.
Sen topla.
Ay, ay.
Sesleri umarım çıkmıştır. Çok güzel bir yer.
Evet.
Benim arkadaşımın e, mekanı burası. Bir akşam burada oturacağız. O zaman oradan e, görüntüler alırız.
O sazcıyı da çağır. Sazcıyı da çağır.
Açık yerinde oturuyoruz üst katında.
Üst katta oturmadık biz.
Bağlam bağlamacı burada olursa bağlamacı olur.
Gündüz de şeye gideriz. Öbür tarafa gideriz, Saklı Bahçe'ye.
Bağlamacı buradaysa
Öbürsü gün de otele gideriz. Otelin bahçesine.
evet, o diyorum bağlamacı buradaysa eğer onu da çağırırız. Bize canlı konser verir.
Aynen.
Çok keyifli, eğlenceli oluyor.
Akşam yürüyüşüne çıktık arkadaşlar. Yorumlara bir göz atayım dedim. Aman Allah'ım. Son yüklediğim videoda bahsettim mi bilmiyorum. Dengesizin birisi. Vallahi silmeye fırsatım olmadı. Öyle bir terbiyesizce bir şey yazmış ki. Kocalarınızı aldatmaya mı gidiyorsunuz? Kimin yazdığı belli. Hangi terbiyesizin yazdığı da belli. Kurbağa sesi.
Çok güzel, böyle müzik gibi.
Az önceki köprüde değiliz arkadaşlar. O köprü karşıda kaldı bakın.
O köprü burası.
Karşıda. Yavaş. <laughs> Gitti bizim hatun.
Burada da çok güzel sesler var.
Evet.
Sesler o kadar güzel ki hangi tarafa gideceğimi şaşırıyorum.
Evet. Aynen. Süper vallahi. Gündüz çok güzel. Bak oturanlar var ama şu an orada oturmak için çıkmadık evden. Markete diye çıktık.
Bugün bir şu an yürüyüş olsun, biraz temiz havayı alalım diye.
Evet. Yedik yemeği, yedik yemeği. Ben de yedim ama hiç ekmek yemedim.
Anneciğim çok güzel yemekler yapmış, ellerine sağlık.
Evet, herkes ekmeğini bandıra bandıra yedi kızçeler.
Ben neredeyse bir tane bütün ekmeği bitirdim tek başıma.
Ben hiç yemedim, hiç ekmek yemedim. Canım çok sıkkın, karnım aç, çubuk kraker kemirdim.
Şişmanlamışım değil mi?
Ha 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 ha.
Parkımız burası. Burada da kahvaltı yapacağız. Akşam yemeği yemeğe ge- geleceğiz.
Şimdi karanlık ya, gözükmüyor orası abla.
Burada çok güzel piknik alanı, mesire alanı gibi.
Biliyorum. Geçen sene hep tadını çıkardık buraların. Bu sene inşallah gene çıkarırız. Kızına, duvardaki sasına.
Yandım ella gözüne.
Aman ey.
Yandım aman aman.
Hiç kimse yok, ne güzel değil mi?
Evet. Çok güzel.
Sokaklar bizim.
Deli gibi seviyorum. Onun için ölüyorum. Tam intihar etme yeri.
Ama intiharla derdim var.
Evet. Yok kız yapamam.
Sonuçta herkes kendi e, mezarını dolduracak.
Yok yok. Allah korusun yapamam. İmkanı yok.
Herkes vakti saati gelince gider.
Arkadaşlar az önce kadının birisi bana ne dedi biliyor musunuz? E, serin diye şey e, hırka giymiştim ya, çıkardım. Çok sıcak değil mi kızım dedi. Evet dedim. Cehennem daha sıcak biliyor musun dedi. <laughs>
Doğru söylemiş.
Bir günde beni haklı bulun ya.
Dinle kadını, büyüklerinin sözünü. Arkadaşlar, sokaklarda o kadar az araba var ki gezmek çok eğlenceli, çok keyifli gerçekten.
Bak en sevdiğim adamdır bu. En sevdiğim. Cüzdanımda resmini hiç eksik etmediğim adamdır. Çok güzel değil mi?
Evet, Paşa Alabalık tesislerine de gideriz bir gün.
O nerede?
O bu, bu yolun sonunda.
Hangi?
Bak böyle gidiyorsun.
Onu bilmiyorum.